Avrupa Birliği sığınmacılarla ilgili kota sistemini uygulamak istemeyen ülkelere bir ay zaman tanıdı. Avrupa Komisyonu Polonya ve Macaristan'ı uyardı. Yasal önlemlerin alınabileceği belirtildi. 160 bin mültecinin 2 yıl içinde üye ülkelere yerleştirilmesi planlanıyordu. Şu ana kadar sadece 20 bin kişi üye ülkelere kabul edildi. Süreç Eylül ayında sona erecek.
There has to be a legal response by the Commission.
Antlaşmaları koruyan Avrupa Komisyonu bu duruma bir şekilde yaptırımlarla cevap vermeli.
This is the guardian of the treaties, so sanctions must be imposed on member states which are simply lacking the political will to abide by the law.
Kuralları uygulama konusunda siyasi iradeye sahip olmayan ülkeler cezalandırılmalı. Bazı Avrupa milletvekilleri ise sistemin başarısız olduğunu söyledi.
A kvótát úgy értékelik, hogy azt jelenti, hogy ha van kvóta, akkor lehet jönni.
Kotaları değerlendiriyorlar ve kotalar onlar için gelebilecekleri anlamına geliyor.
Mert akkor szét lesznek osztva. Tehát ez egy meghívó a százezrek felé, és egy lehetőség az embercsempészeknek újabb szörnyű cselekmények elkövetésére.
Böylece üye ülkelere gideceklerini düşünüyorlar. Binlerce kişiye yönelik davet niteliğinde insan kaçakçılarının da işini kolaylaştırıyor. Avrupa Komisyonu'nun göçten sorumlu üyesi Dimitris Avramopoulos kota sisteminin etkili olabileceğini belirtti.
If no action is taken within 1 month from now, then I will have to move forward by taking, I would say, legal measures.
Bir ay içinde harekete geçilmezse yasal önlemlerin alınması gerekecek. Macaristan'daki yeni yasa sığınmacıların sınırda oluşturulacak kamplarda tutulmasını zorunlu kılıyor.